Bugün sizlerle beraber European Journal of Neurology dergisinde yayınlanmış olan bir epilepsi makalesini konuşacağız. Önümüzdeki hafta belki epilepsi dışında bir makale okuyabiliriz. Üst üste üç dört kez epilepsi oldu. Şimdi öncelikle ekibi tanıyalım. Ekip İtalya'dan. İtalya'dan yapmış oldukları araştırmayla e, biz şu an bunu okuyoruz. Bu makale normalde daha iyi bir yerde yayınlanabilir miydi? Bence yayınlanamazdı. Çok ortalama bir çalışma. Özellikle e, klinisyenlerin bir araya gelip yaptığı çalışmalar olduğu için, klinisyenler de çok fazla zaman ayıramadığı için e, hayvan çalışmalarına vesaire. O nedenle genellikle retrospektif dediğimiz geriye dönük çalışmaları yapıyorlar. Yani bugün bunu dinleyen arkadaşlar en azından retrospektif ne demektir? E, o kelimeyi bilirlerse e, çok daha iyi olur bizim için. Retrospektif geriye dönük dosyaları kurcalayarak yapılan araştırmalar. E, bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi bugünün konusu ne? Geçen hafta idiopatik jeneralize epilepsi nöbetlerini konuşmuştuk. İdiopatik jeneralize epilepsi nedir? Ondan bahsetmiştik. Özellikle sebebi belli olmayan beynin tamamına yayılan epilepsi nöbetlerine e, biz e, idiopatik epilepsi nöbetleri diyorduk. İdiopatik genelleştirilmiş epilepsi nöbeti diyorduk. E, fokal epilepsiyle karıştırılmaması gerektiğini söylüyorduk. Bugün konuştuğumuz, konuşacağımız konu ise status epilepticus konusu. Status epilepticus ise beş dakikadan fazla olan nöbetlere söyleniyor ve tekrarlayan nöbetlere söyleniyor. Yani beş dakikadan fazla olacak, e, karşı koyamadığınız bir durum söz konusu olacak. E, böyle olunca status epilepticus oluyor ki en tehlikelisi ve ölüme en yatkın olanı diye e, sınıflandırılmakta. O nedenle hani epilepsi nöbetlerinin en tehlikelisi hangisidir e, sorusunun cevabı e, status epilepticus bunlardan biridir diye söylemek gerekir. E, burada özellikle ele aldıkları konu şu. Yani ilk kez bir status epilepticus olmuş bireylerde acaba hani e, nöbetin durumu nöbetin durumu nasıl değişebilir? Hangi açıdan? İlaç dirençli epilepsi açısından. Çünkü eğer status epilepticus varsa beş dakikadan uzun sürdüyse demek ki hastanın aldığı ilaç tedavi etmiyor gibi bir durum söz konusu. Çünkü biz buna drug resistance, ilaç rezist, ilaç dirençli veya inatçı e, refraktör epilepsi diyoruz. E, buradaki ikinci durum ise remote seizures. E, remote seizures ise e, yine burada e, hani sebebi belli olmayan gibi değil de e, nasıl söyleyebilirim? E, nöbetin tekrarlayan olması. Nöbetin tekrarlayan olması ve tekrar durum ortaya çıkması durumu. Yani e, bu üçü de birbiriyle bağlantılı. Remote seizures demek nöbetin tekrar nüksetmesi. Drug resistance ilaca dirençli. Status epilepticus da beş dakikadan uzun olması. Bakınca üçü de e, birbiriyle ilişkili bir durum gibi oluyor. E diyor ki e, özellikle status epilepticus nöbetlerin e, uzun süreli sonuçları maalesef bilinmeyen sebepler doğuruyor. Yani bilinmeyen bir durum ortaya çıkarıyor. E bu sebeple de e, biz burada herhangi bir şekilde provoke olmamış, yani bir travmatik bir durum söz konusu değil. E, buna baktığımızda remote seizure'lar, seizures'lar görüyoruz. Nükseden, tekrarlayan nöbetler görüyoruz.
E, ve bunun yanı sıra ilaç dirençli bir durum da görüyoruz. Çünkü tekrarlıyorsa, herhangi bir nüks söz konusu değilse o zaman drug resistance durum da olabilir diyor ve biz bunu bir kohort çalışmayla e, status epilepticus'lu, status epilepticus yapmış ve hala yaşayan hastalarda, çünkü status epilepticus ölüme götürebilir dedik, değil mi? Survivor diyor o nedenle. Hala hayatta kalmış hastalarla acaba durum nasıl, genel bir değerlendirme yapsak nasıl olur diye bir çalışma yaptık diyor. Gayet mantıklı bir çalışma, değil mi? Yani bir tam bir klinisyen çalışması. Retrospektif, observational, gözlem, gözlemleyerek ve tek bir merkezden bu çalışmayı yaptık. Tek bir merkez neden diyor? Çünkü hasta sayısını toplamak için daha fazla merkeze ihtiyacınız olabilir bazen. E, o zaman multicentric diyorsunuz, değil mi? Yaş, şimdi burada makale okurken şunu anlamanız lazım. Bu grubu, bu çalışmayı nasıl düşündüler? Birinci soru bu. Neden böyle bir şey düşündüler? Çünkü üçü de birbirine benzer kelimeler, değil mi? İkincisi, bu çalışmayı nasıl kurdular? Yani materyal metodunuz önemli. Yarın öbür gün bir makale yazmak için proje hazırladığınızda metodu kurmayı bilmeniz lazım. Önce ne lazım bunlara? Ellerinde dosya var mı? Yani geriye dönük dedik ya, retrospektif. Ellerinde dosya var mı? Onu bir analiz etmeleri lazım, bakmaları lazım. Evet, dosya var hocam diyorsa o zaman kaç tane var? Yetecek mi? Yetmeyecekse başka okullarla beraber yapalım bu işi diyor mesela. İki bu. Üç ne? Yaşı kaç olsun diyor. Dosyaları alacak ya. Yaşı on dörtten büyük olsun çünkü pediatrik kısma girmesin diyor. Adults diyecek ya. Bu adults kelimesi o nedenle var. Değil mi? Yani her bir kelimenin manası var. E, tamam diyor. Peki kural ne? İlk kez status epilepticus'tan sonra ne olmuş? Ona bakmamız lazım diyor. Yani ilk kez status epilepticus olacak ve gelip bizim hastaneye başvuruyor olacak. Bak, bu cümleler öylesine değil arkadaşlar. Ha, bu multisentrik olsaydı o zaman bunu yazamazdı, değil mi? Ve kaç yıl son işte dokuz yıl on yıldaki çalışmaları yaptık diyor ve istatistiksel analiz programları var biliyorsunuz. İstatistiksel analiz programlarından birinde biz bunu hesaplattık ve acaba nöbetten ne zaman bağımsız olabilirler? Yani status epilepticus e, tekrarlayan, ilaç dirençli ve beş dakikadan uzun neredeyse ölümcül bir nöbet dedik ya. Amaç, bu çalışmanın amacı ne? Acaba bunlar ne zaman seizure free olacak? Yani nöbetten ne zaman kurtulabilirler? Biz bunu hesaplamak istedik diyor. Yani yaptıkları tek şey ne arkadaşlar bakınca? Dosyaları toplamak, istatistiksel analizini yaptırmak ve sonra e, ortalama bir indeks çıkararak acaba ne zaman nöbet free olabilir? Bunun bir prediktörünü, yani tahmin etmesini ortaya koymak. Şimdi hasta sayısı burada çok önemli. beş hastayla yaparsanız böyle bir yerde yayınlayamazsınız. iki yüz yetmiş dokuz hasta bulmak oldukça önemli. Yani iki yüz yetmiş dokuz tane hasta e, müthiş bir sayı. O nedenle böyle bir yerde yayınlayabiliyorlar. iki yüz yetmiş dokuz tane hasta bulmuşlar ve bunların diyor yüzde yirmisi ne yapıyordu? Remote seizures geliştiriyordu. Yani e, nükseden nöbetler geliştiriyordu. Ve e, sonrasına baktığımızda ise üç tane durum var diyor. Şimdi takip durumu var ya burada dokuz yıl, on yıl. on iki ay sonra hastaların yüzde seksen beşi artık bu nöbetleri tekrar görmüyor diyor.
iki yıl sonra yüzde yetmiş sekiz, beş yıl sonra yüzde altmış sekiz. Neden düşüyor bu, bu değerler? E çünkü beş yıl içinde tekrar nöbet görebilir. Bu çok geniş bir spektrum, değil mi? Ama bir yıl içinde yüzde seksen beşi tekrar status epilepticus görmüyor. Ki üst üste status epilepticus görürse zaten e, kurtulma ihtimali çok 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 zayıf. Böyle bir derleme makalesi vardı. Yani status epilepticus'tan sonra e, kalplerinin veya solunumlarının, solunumlarının durduğuna dair veya tutuluma uğradığına dair bir çalışma vardı. E, eğer on iki ay içinde oluyorsa. E bu da on iki ay içinde yüzde seksen beşi, yani işte on hastanın dokuzu kurtuluyor diyor. Ama bir tanesi e, muhtemelen o tutulum sebebiyle e, ölüyor diyoruz. Değil mi? Burada bir başka bağlantı yakalamışlar. Diyor ki özellikle remote seizures'lar, yani nükseden nöbetler e, ortaya nasıl çıkar sorusunun cevabı da var diyor. Özellikle beyinlerinde bir hasar varsa, yani dokuda bir hasar varsa, dokuda bir e, patoloji varsa, yapısal bir problem varsa, işte beyinde işte su birikmesi gibi, hidrosefali vesaire veya işte ilgili bölgelerin hacimsel olarak büyümesi veya küçülmesi gibi atrofi diyebiliriz. Bunlar tekrarlayan nöbetlere yol açabilir diyor. Veya küçük çaplı tümör benzeri yapıların olması, iyi huylu kötü huylu fark etmez. Onlar da yine e, remote seizures'lara yol açabilir diyoruz arkadaşlar. Tamam. Ve yüzde kaçı? Yüzde otuz ikisi artık ilaç verseniz de ne yapıyor? E, ilaca direnç gösteriyor. Drug resistance epilepsi, epilepsinin en tehlikeli gruplarından biridir diyoruz, değil mi? E, bunu da bu şekilde söylemiş oldum. Ve toplamda baktığımızda diyor ki nükseden nöbetler status epilepticus için ortalamaydı. Yani ne akar ne kokar. Ama e, bunu hangi aralık için söyleyebilirsiniz? iki yıl için söyleyebilirsiniz diyor. Yani on hastanın sekizi iki yıl içinde tekrarlayan nöbet e, görmeyebilir diyor. Ama özellikle çok güçlü bir şekilde ilaca direnç gösteren e, status epilepticus durumlarının e, drug resistance gelişiminde yol açabileceğini, yani ona bir mekanizma olarak sebep olabileceğini söylüyor. Yani biz bu kelimeler birbirine benzer dedik, aynı demedik, değil mi? Benzer kelimeler ama drug resistance epilepsy ile status epilepticus'un arasında bir ilişki olabilir diyor. Bu da yine e, iyi bir yaklaşım diyoruz. Tabii burada hastalık grubunu nasıl yaptıklarını, yani çalışmayı nasıl oluşturduklarını söylüyorlar. E, ellerinde maka şey olmadığı için, yani hücre çalışması, hayvan çalışması, ne yapacak figür biri? E, flow flow koyacak, yani çalışma akışı koyacak. E, çalışma akışına baktığınızda en başta altı yüz elli yedi hastayla başladık diyor. En son iki yüz yetmiş dokuza geldi diyor. Neden? E, çünkü onu bir sınıflandırması var. Siz de yarın öbür gün bir kliniğe gittiğinizde hocam çalışma yapalım dediğinizde onlar size diyecek ki mesela bin tane dosya var diyecek. O bin dosyanın hepsini koyabilir misiniz? Koyamazsınız. Neden? Çünkü onu ayırmanız lazım. Mesela dosyalara tek tek bakacaksınız. Yani bu çalışma kolay gibi duruyor ama kolay değil yani. İşçilik var bunun arkasında. altı yüz elli yedi dosyadan on iki tanesinde daha önce status epilepticus görmüş. Yani iki kez status epilepticus görmüş. Hop gitti on iki tanesi.
Değil mi? Öyle bakmamız lazım. İşte generalize epilepsi görmüş mesela. Dört tanesi gitti. Daha önceden nöbetleri varmış. Yani daha önce nöbet de olmasın diyor. Previous history of seizures. yüz elli altı tanesini gitti. Gibi. En son baktığımızda iki yüz yetmiş dokuz tane kalıyor. Neden iki yüz yetmiş dokuz sorusunu da çok güzel bir şekilde cevaplamışlar. Siz de bu şekilde bir flow chart yapabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle klinik çalışmalarda her zaman bir karakteristik ortaya koymanız lazım. Kimle alakalı? Hastalarla alakalı. Biz buna demografik soruların cevabı da diyebiliriz ama tam demografi gibi değil. Neden? Çünkü hastanın karakteristiği. Yani hastalık bağımlı sorular. Hani işte yaş, cinsiyet okey ama işte evli mi, finansal durumu vesaire onları tam sormadığı için, doğrudan hastalığa atladığı için biz burada bunu tam demografi gibi değil ama ne diyoruz? Hastaların yani temel karakteristiğinin ifadesi diye söylüyoruz. Ee, yaş ortalamalarına baktığımızda yani yaşlar oldukça yüksek gözüküyor değil mi? Kaç? yetmiş diyor ya. Yani en yüksek yetmiş, on dört daha eklerseniz seksen beş yaşın, seksen beş yaş en yüksek. E, en düşük yaşta işte elli beş falan eksi yaparsanız o da elli beş elli beş seksen yaş aralığındaki e, insanlar e, gibi e, düşünebilirsiniz. O da oldukça yüksek bir e, sayı. E, kadınlardaki orana bakıyorlar. Yani kadınlardaki yüzdeye bakıyorlar. O da yüzde altmış üç diyor. Yani kadınlar burada e, hem epilepsi normalde ikiye bir erkeklerde daha fazladır ama burada kadınlarda e, grup olarak yani status epilepticus'un görüldüğü grupta e, kadınların daha fazla olduğu söylüyor. Tabii status epilepticus olması farklı e, takip eden, eşlik eden hastalıklara da yol açacaktır diyoruz değil mi? Mesela serebrovasküler hastalıklara yol açabilir diyor. Tümör demiştik değil mi? Bakın burada tümör çıktı zaten. Tümör, sepsis, kan zehirlenmesi gibi düşünebilirsiniz. Sepsis olabilir diyor. Beyin hasarı, travmatik beyin hasarı. Bunu makaleye bakarken, başlarken söylemiştik. Travmatik beyin hasarı olabilir diyoruz değil mi? Veya işte metabolik bozukluklar, zehirlenme yine. Veya yine inflammatory disorders dediği çeşitli e, interleukinlerin devreye girerek oluşturduğu bozukluklar, doğrudan merkezi sinir sisteminin enfekte olması gibi durumlar status epilepticus'a yol açabilir diyoruz. Yani status epilepticus doğrudan e, kendi kendine olan bir durum değil, bunları tetikleyen durumlar olabilir. E, özellikle damar hastalıkları, değil mi? Damar hastalıkları, e, beyni besleyen damarda herhangi bir problem olduğunda ne bekliyoruz? Bir e, tıkanma, bir e, uzun süre yanıt verememe durumu bekliyoruz. Çünkü damar burada kan gazlarını taşıdığı için, beyni beslediği için ve merkezi sinir sisteminin oyuncularından biri olduğu için kan damarları Onların yapacağı işin önemi yukarı çıkıyor. Yani yine işte o merkezi sinir sistemini oluşturan hücre tipleri var değil mi? İşte nöron gibi, glia gibi veya işte patolojilerden, çeşitli patolojilerden koruyan farklı hücre tipleri var. Bunların yanı sıra kan damarları da var. Bu kan damarlarındaki tutulum genelde hastalıklara yol açıyor. Beyinde de işte bakın beyinde mesela serebrovasküler dediği status epilepticus'a yol açarken kardiyovasküler durumda da kalpte geri dönülmez problemlere yol açıyor. E, o nedenle burada damar merkezi sinir sisteminin en önemli oyuncularından biri diyoruz değil mi? Tümör vesaire sonradan geliyor. Semiyolojisine baktığında ise status epilepticus'ta özellikle motor fenomenası, yani burada farklı beslenmeler sebebiyle, yani farklı sebeplerle ortaya çıkan bir status epilepticus olduğunu söylemiştik. Konvulsif dediği e, şiddetli status epilepticus, miyoklonik yine aynı şekilde, e, fokal motor status epilepticus ise e, odağı olan belirli bir bölgede gerçekleşen, beynin tamamına yayılmayan bir durum söz konusu diyoruz. Bunlar çeşitli bilgiler. Neden veriyor bu bilgileri? Eğer siz böyle bir çalışmayı farklı alandan yürütmek isterseniz mesela ne olabilir? Diyeceksiniz ki serebrovasküler hastalıklar sonrası status epilepticus'un işte incelenmesi. Bunun follow-up'ını yapabilirsiniz. Bunun follow-up'ını yapmak için yüz iki hastası var mesela bu adamların son on yılda. E, siz üç hastane birleştirirsiniz, üç yüz hasta yaparsınız aynı bir çalışma gibi. O zaman status epilepticus oluşumunun serebrovasküler hastalıklarla ilişkisi diye başka bir çalışma yapmış olursunuz. Demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Yani bu tabloların önemi o. Veya işte status epilepticus semiyolojisinde prominent motor fenomena diye bir makale yapmak istersiniz. Bunlarda mesela son on yılda tek bir merkezde seksen üç hasta gelmiş. Ve bizim Türkiye'de üç hastane birleşirsiniz, yine iki yüz elli üç yüz hasta yaparsınız. Bu bilgiler en çok öne çıkanlar size yeni makale yapmak için, hipotez oluşturmak için bir altyapı hazırlar diyoruz. Bu da oldukça kıymetli. Değil mi? Bu şekilde e, konuşabiliriz. Burada tabii istatistiksel e, bilgiler söz konusu. E, bunların cevabını söylemişti bize. Değil mi? on iki ay sonrasında yüzde seksen beşi, işte yirmi dört ay sonra yetmiş sekizi, son beş yılda ise yüzde altmış sekize düşüyor. Yani beş yıl için nöbet e, tekrar görebilir. on hastadan üçü diyoruz. E, bu şekilde istatistiksel programlar sonrasında geliştirdiği e, figürler de burada. Semiyolojisinden, etiyolojisinden e, bahsetmişti aslında. E, burada baktığımızda da özellikle e, akut, anlık gerçekleşen, yani anlık bir travmatik durumla ortaya çıkan e, status epilepticus sebepleri daha gerçekçi oluyor.
Hani nükseden veya bütün bir sürece yayılan durum değil, akut işte travmatik bir durum oldu veya serebrovasküler bir durum oldu. Hemen o anda e, status epilepticus'a yol açan, arka planda beslenmeyen bir durum olabilir diye söylüyor bize burada e, özellikle e, hastalıkların durumu. Bunu da söyleyebiliriz. Bu da e, farklı durumlara, yani tablodan ortaya çıkan farklı durumlara bağlı e, yapılar olarak söylüyor. Convulsive, non-convulsive diye, non-convulsive status epilepticus e, diye söyleyebiliriz. Tabii bunları daha fazla makale, yani makale haline gelmesi için bu tabloda verdiği sayıları, yukarıda tablo var ya, bu tabloda verdiği sayıları burada ne yapıyor? Tekrar figür figür gösteriyor. Aslında tek bir tablo yapsa bunu epilep, Epilepsy and Behavior'da yayınlasa daha iyi olurmuş. Yani bu dergiyi zorlamışlar biraz. Tablodaki bilgileri tek tek buraya koymuş. Az önce tartıştığımız şeyler değil mi? İşte metabolik disorder olabilir vesaire diyoruz. Veya yapısal bir problem olabilir diye yapı öne çıkmış değil mi? Yapısal hasar öne çıkmıştı. E, burada e, metabolizma bozulması sonrası da status epilepticus olur diye bize söylüyor. Yani baktığınızda e, tablo aslında yeterli olurmuş. Figürleri burada biraz e, zorlamışlar. Bakın yine tabloyla e, göstermiş. Bunlar istatistiksel program analiz sonuçları olduğu için e, çok böyle üzerine giderek söylemiyorum. Sadece burada ele aldıkları konu status epilepticus. Yani ilk kez status epilepticus nöbeti yaşayan biri drug resistant veya nükseden epilepsi görür mü sorusunun cevabını arıyorlar. Üç tane duruma bakıyorlar. Bir yıl sonra, iki yıl sonra ve beş yıl sonra. Bir yıl sonra işte yüzde seksen oranında görülmezken beş yıl sonra yüzde yetmişe düşüyor bu. Yani baktığınızda status epilepticus tekrarlayan bir durum değil. Nükseden bir durum değil. Ama nüksederse de bu sefer çeşitli problemlere yol açabilir diyoruz. Bu da e, maalesef ölümcül oluyor. Başka makaleler okuyarak da bu yaklaşımı destekleyebilirsiniz. Özetle e, İtalyan ekibi e, çok mantıklı bir iş yaparak hemen bunu makale haline getirmiş. Yani özellikle klinisyen olacak arkadaşların işte hayvan çalışmasıyla, hücre çalışmasıyla çok uğraşmasına gerek yok. Bu tarz bilgiler e, insanları yönlendirebilir. Yani mesela böyle bir bilgi okuduktan sonra e, hayvan çalışması da yapabilirsiniz. Hayvanları status epilepticus yapıp acaba serebrovasküler yapıda bir bozukluk var mı? Dokuları alıp patolojiye bakarsınız değil mi? Hayvanlardan dokuları alabilir. E, patolojisini yönlendiren e, yapılara, tanımlamalara bakabilirsiniz. Bu size hemen yardımcı olabilir. E, ikincisi orada eğer illa biyofiziksel, fizyolojik bir şeye bakacaksanız reseptörlerin durumuna bakabilirsiniz. Histolojik olarak bakacaksanız onların immünohistokimyasını, immünohistokimyasını yapabilirsiniz. E, bu şekilde. Veya işte moleküler biyolojiye yaklaşmak isterseniz orada gelişen, gelişmesi beklenen biomarker olarak tanımlanan proteinlerin nasıl değiştiğine bakmak isterseniz Western yapabilirsiniz. O Proteinleri kodlayan m R N A'ların relatif değişikliklerine bakmak isterseniz P C R yapabilirsiniz. Real time P C R yapabilirsiniz. Dijital P C R yapabilirsiniz vesaire vesaire. Teknoloji size her zaman yardımcı olacaktır. Bu makaleler de her zaman size yardımcı olacaktır. Yani bakınca bu ne ya gibi bir durum söz konusu ama bunlar insanlara yeni ufuklar açıyorlar. Bu makale seçmemin sebebi de oydu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Soru varsa konuşalım.